Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, bugün Türkiye Yüzyılı buluşmaları kapsamında Uşak'tayız. Hemen yanı başımda Uşak milletvekillerimiz var, Denizli milletvekili arkadaşımız var, il başkanımız var. Ama biz buradayken başka diğer milletvekillerimizden ve partimizin diğer unsurlarından belli aktörlerimiz, arkadaşlarımız da diğer ilçelerde bulunuyorlar. Biliyorsunuz bir süredir AK Parti teşkilatları olarak AK Parti Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımızın koordinasyonunda Türkiye Yüzyılı Buluşmaları kapsamında illeri dolaşıyoruz. Ben bugün bu kapsamda Uşak'tayım. Başka arkadaşlarımız da elbette başka yerlerde ama başka arkadaşlarımız bizim milletvekillerimizden oluşan heyetlerde yine Uşak ilimizin diğer ilçelerinde görev yapıyor. Gidelim, meramımızı anlatalım, vatandaşlarımızla hasbihal edelim, buluşalım. Biz zaten hiçbir zaman sokaktan ayrılmadık. Daha fazla onlarla birlikte hasbihal etmek suretiyle rotamızı biraz daha netleştirelim diye istiyoruz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız hep şunu söyledi bugüne kadar. Bizim rotamız milletimizin rotası. Daha doğrusu düzeltelim. Milletimizin rotası bizim rotamızdır. Biz bunu ilke edinmiş bir partiyiz. Dolayısıyla bugüne kadar hep milletimizin rotasını kendi rotamız olarak gördük ve milletimizle birlikte siyaset yapmayı, onlarla birlikte bu davaya hizmet etmeyi hep önceledik. Bu kapsamda bugün bir dizi programlarımız olacak ve biz birçok kesimle buluşma şansı bulacağız. Arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, hemşehrilerimizi dinleyeceğiz ve biz de meramımızı onlara aktarmanın derdi içinde olacağız. Biz ne kadar mühim bir iş yaptığımızı bilen bir ekibiz. Çünkü bu millet, milletimiz partiyi kurdu ve tabelasını da astı bizim elimizde. Yani kurulan partinin tabelasını asmak bize adeta kaldı. Ve biz o gün bugün milletimizin rotasında siyaset yapıyoruz. Ve bizim yaptığımız iş e, milletimize hizmetkarlıktır. Hiçbir zaman herhangi birimiz bu makamları, içinde bulunduğumuz makamları, İşte sağımda iki milletvekilimiz var, solumda bir il başkanımız, bir milletvekili arkadaşımız var. Her biri adına söylüyorum, her birimiz adına söylüyorum. Biz makamları amaç olarak gören insanlar hiç olmadık. Makamlar bizim için ancak birer araç olabilir. Biz davanın mensubu olmayı, davanın neferi olmayı en büyük makam olarak gördük. Dolayısıyla nerede bulunursak bulunalım, bu davanın neferleri olarak, davamızın birer neferi olarak üzerimize hep düşeni yapmanın derdi içinde olduk ve bundan sonra da olmaya çalışacağız. Biz biraz daha anlaşılalım diye tabi bunu söylüyoruz. Dolayısıyla bizim için nöbeti nerede yaptığımızın hiçbir önemi yoktur.
Nöbeti nasıl tuttuğumuzun önemi vardır. Nöbeti nerede tuttuğumuzun değil. Burada şimdi nöbetler tutuyoruz ve bu nöbetlerimizin gereği olarak bu işleri yapmaya çalışıyoruz. Ve bunu çok büyük bir motivasyonla yapıyoruz. Sebebi şu. Diyoruz ki biz milletimize hizmetkar edeceğiz. Onun için siyaset yapıyoruz. İki, diyoruz ki bizim Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderimiz var ve Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye'de çok büyük ilklere, çok büyük yeniliklere, çok büyük güzelliklere imza attık. Hakeza Uşak'ta da böyle. Ama Türkiye'nin her tarafında bütün bu güzellikleri görme şansı vatandaşlarımız buluyor. Bundan sonra da yeni ilklerin, yeni güzelliklerin, yeni heyecanların yaşanması için Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasına siyaset yapmaya devam edeceğiz. Gücümüzü de milletten almak suretiyle. İki, bütün bunları yaparken, bu yeniliklere, ilklere, güzelliklere hizmet imza atarken biz Sayın Cumhurbaşkanımızla bulunarak ona ortak olmanın hazzı ve huzuru içerisindeyiz. Bunlar işte o birlikte yaptıklarımız çok mühim işler. Her birinizin, her birimizin katkılarıyla ortaya çıkan çok büyük eserler var. İşte o çok büyük eserler sonucunda bugün gel, geldiğimiz noktada Türkiye bir başka gözüküyor. Elbette eksikliklerimiz var. Ekonomik anlamda bir süredir yaşadıklarımız var. Ama işte o ekonomik verilerin ki daha dün yine e, e, Ticaret Bakanımız bazı verileri Sakarya'dan açıkladı bütün Türkiye'ye. Gerçekten o sıkıntılı günlerin çok büyük anlamda oranda geride kaldığı ve bundan sonraki süreçte gerçekten daha iyi tabloların ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Çok daha iyi olacak ama bununla birlikte başka şeyler de görüyoruz. Biz savunma sanayinde, efendim, ekonomide, sağlıkta, eğitimde, başka yerlerde gerçekten olmaz denilen birçok şeyin gerçekleştiğini görüyoruz. Bırakın onu, Sayın Cumhurbaşkanımız nice prangaları kopartarak, nice, nice yasakları ortadan kaldırarak Türkiye'yi daha yaşanabilir bir ülke haline soktu ve çok şükür biz yarınlara daha bir başka ümitle bakıyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Bütün dünyanın gözü özellikle belli kalemlerde, saatin de çok fazla gittiğini de atlamayalım. Efendim, bugün cuma, cumaya da yetişeceğiz. Belli alanlarda bütün dünyanın gözünün Türkiye üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Özellikle savunma sanayinde. Başkaları yaptığı malı satamazken biz kırk sekiz tane Kaan'ı daha ortaya çıkmadan işte Endonezya ile kırk sekiz tane Kaan'ın anlaşmasını yapabiliyoruz. Bugün İHA, SİHA'dan, İHA ve SİHA noktasında İsrail'den terörle mücadelede alamadığımız, kiralayamadığımız, Amerika'nın hiçbir zaman vermediği o alanda biz dünyanın en iyisi haline geldik. Dolayısıyla gidişatımızın iyi olduğunu biliyoruz. Sadece yeterli olmadığını, bu milletimizin çok daha fazlasını hak ettiğini, çok daha güzel günler için bu milletimize geceli gündüzü çalışmaya devam etmemiz gerektiğini de biliyoruz. Bu anlamda bize güvenin.
Recep Tayyip Erdoğan gibi liderlerimiz var ve her birimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında sıra dağlar gibi durmak suretiyle ve üzerimizdeki sorumluluğu bir hakkın yerine getirmek suretiyle daha yaşanabilir bir Türkiye noktasında var gücümüzle devam ettiğimizi bilmenizi istiyoruz. Hadi bir iki cümle daha kuralım. Sonra da birkaç soru sizden almak suretiyle bu buluşmayı nihayete erdirelim. Daha düne kadar Türkiye için Amerika'dan icazet almadan bir şey yapamaz denilirken bugün bütün dünya, bütün ülke, bütün herkes biliyor ki Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki Türkiye Amerika ne der diye bakmadan, Avrupa ne der diye bakmadan Rabbim ne der ve milletim ne ister anlayışı içerisinde hizmetlerini yapıyor, adımlarını atıyor. Türkiye'nin menfaat doğrultusunda gece gündüz uğraşıyor. Yine düne kadar, bugüne düne kadar yapamayız, edemeyiz dediğimiz noktalarda yine Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'ye kazandırmış olduğu öğrenilmiş çaresizleri yerle bir eden ve biz de yapabiliriz, biz de başarabiliriz anlayış içerisinde nelere imza attığımızı hep birlikte müşahede ediyoruz. Dolayısıyla biz bu geldiğimiz noktada durmadan yolumuza devam edeceğiz. Uşaklı hemşerilerimizin yine desteğini almak için hizmetkarlığın en iyisini ortaya koymak suretiyle biz de üzerimizdeki sorumluluğu yerine getirmenin gayreti içerisinde olacağız. İşte onun için buradayız. Ben huzurunuzda bu bilinçle hareket eden milletvekillerimize, il başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Buradaki ahengi, birliği, beraberliği, kardeşliği böyle çok derinleştiren, yerleştiren bir anlayışla hareket ettikleri için, o ruhun birçok yansımasını bize tattırdıkları için huzurlarınızda kendilerine teşekkür ediyorum. Size de katılımınız için teşekkürlerimi ifade ediyorum ve sadece kısa kısa birkaç soru alalım, sonra da biz de Cuma'ya yetişmiş olalım diye istiyorum açıkçası. Şimdi beni istinaf mahkemesinin yerine de koymayın. Şimdi yerel mahkeme bir karar veriyor. Bu nihai bir karar değil. Hatta nihai kararını verecek. Sonra da istinaf bir temyiz süreci söz konusu olacak. Türkiye bir hukuk devleti. Türkiye'de yargı işliyor. Hukuk devletinin gereği ortaya koyulmaya çalışılıyor. Dolayısıyla hiçbirimiz kendini hakim yerine koymaması gerekir. Savcı yerine koymaması gerekir. Bizim hele Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı gibi yapma şansımız yok. Daha iddianameyi görmeden, daha hiçbir şey görmeden savunmaya kalkışan, yargıyı yerden yere vuran bir anlayışla hareket etmenin de Türkiye'de doğru olmadığını düşünüyoruz. Hele hele bir yargı kararı ortaya çıkmışsa, ki çıktı, ben bu yargı kararını tanımıyorum anlayışının Gerçekten demokrasi adına, demokratlık adına, hukuk anlayışı adına, hak adına, hukuk devleti anlayışı adına birçok şeyden nasipsizlik anlamına geldiğini ifade etmek istiyorum. Bir karar verilmiş, siz bu kararı sorgulayabilirsiniz, bu kararı tartışabilirsiniz. Bu kararı beğenmediğinizi ishar eder, ifade eder, eder bir şekilde yaklaşım gösterebilirsiniz. Ama ben bu kararı tanımayacağım, bu kararı yok sayacağım diyemezsiniz. Hukuk devletinde bu hakkı, bu imkanı size kimse vermez. Biz şöyle bakıyoruz meselelere, yargı mekanizması çalışıyor. Bağımsız yargı mekanizması çalışıyor. Nihayet görmek istiyoruz. Ama C H P'nin dönüp şunu kendisine sorması gerekir. Dolayısıyla ben neyin doğru, neyin yanlış olduğunu söylemek istemem ama yargının da kendi işini yapmasına fırsat tanımamız gerekir. Ona biraz saygı göstermemiz gerektiğini düşünürüm. Ama şunu sorarım mesela. Ey Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, oy pazarlıklarının pavyonlara kadar indiği bir aşamada bunu sorguladın mı şimdiye kadar? Senin üyelerin, senin kendi mens- partili mensup olduğun kişiler davayı açıyor. Tanıklığı da onlar yapıyor. İhbarda da onlar bulunuyor. Efendim ta, görev talep edilecekse, hani kayyum deniliyor tırnak içinde, onun için söylüyorum. Yine Cumhuriyet Halk Partilerin açtığı davada onların talepleriyle şekilleniyor bu mesele. Sen hiç bütün bunlara konu olan işleri sorguladın mı? Mesela senin üyen çıkıyor, dosyalarda diyor ki bana iPhone teklif ettiler. Para söz konusu oldu, ev söz konusu oldu, araba söz konusu oldu. Oy karşılığında bunlar konuşuldu. Ey Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, yargı kararını ben tanımayacağım diyene kadar bunlara hiç dönüp baktın mı kendi partinde bunlar niye oluyor diye. Ama ben size şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi adını hak eden noktadan çok uzaklaşmıştır. Cumhuriyet Halk Parti'nin bir parti olma hüviyetinden çok uzaklaştığını bilmenizi istiyorum. Cumhuriyet, Cumhuriyet, Cumhurla ilgin kalmadı mı? Acaba o Cumhuriyet artık Cumhuriyet, yani Cumhur dediğimiz o toplulukla alakan kaldı mı? Bu kadar cıvıtma anlamına mı geliyor Cumhuriyet'in C'si? Hele halkla bir ilişkin kaldı mı? Yoksa gerçekten o H'si de gitti mi onun? C'si, C'si gitti, H'si de gitti mi? Bir tek parti mi kaldı? Parti de acaba sizin için postürüt anlamına mı geliyor? Yani yalanın siyasetinden öteye gitmiyor mu? Dedirten bir takım yansımalar var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir parti görünümünde gerçekten Atatürk'ün kurmuş olduğu bir partiye yakışır tarzda Yönetilmesini ve konuşlandırılmasını istiyoruz. Ama şu şekliyle parti olmaktan çok uzaklaştığını görmek gerçekten iktidar partisinin genel başkan yardımcısı olarak, seçim işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak ve siyasi aktörler olarak bizi bile mutsuz ediyor. Peki bunu destekleyen örnekleriniz var da mı bunu söylüyorsunuz başka diye sorarsanız sadece bu davalara bakarak mı söylüyorsunuz? Hayır. Mesela ben bu partinin seçim işleri başkanıyım. Süreçlerin, seçim süreçlerine ilişkin bütün hazırlıkları yapan ekibin Cumhurbaşkanımızdan sonraki başındayım. Ama seçim akşamı geldiğinde hiçbir yerde olmadığımı düşünün. Ne dersiniz siz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde öyle oldu zira. Hatırlayın siz iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi üçte Cumhuriyet Halk Partisi Seçim İşleri Başkanlığı hiç gördünüz mü? Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları ne iş yapıyordu fark ettiniz mi? Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları gelmişlerdi ve o geceyi idare etmeye çalışıyorlardı. Ya belediye başkanının işi mi seçim gecesini idare etmek? Sandığı, sandık sonuçlarına ilişkin itirazları, şikayetleri koordine etmek belediye başkanının işi mi? Parti olarak parti olmaktan çıkıyorsanız ve adeta birileri partiyi vesayet altına almaya kalkışıyorsa ve bütün bunları da bir havuz ortaya koyarak havuz sistemi içerisinde legal olmayan yollarla ortaya koyduğunuz, çıkarttığınız para kuleleriyle oluşturmaya çalışıyorsanız artık size birileri parti dememeye başlar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti olmasını istiyoruz. Hukuk devleti anlayışı içerisinde siyaset yapmasını istiyoruz. Ben tartışmaları görüyorum. Şimdi ben kendi bu konudaki görüşümü net ortaya koymamak için böyle davrandım. Benim de bir görüşüm var. Ama ben bu dosya devam ederken net görüşümü ortaya çıkartmak istemiyorum. Ama mesela huzurunuzda bir şey söyleyeyim madem açtınız. Diyor ki mesela Cumhuriyet Halk Partisi birisi geçen söylüyor. Sadece küçücük değineyim, çok düşüncemi ortaya köşeli bir şekilde koymak istemi- istemiyorum. Çünkü yargı süreci işliyor. Kaldı bizim dışımızda da işliyor. Ben çok net görüşümü ifade etmek istemiyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi unsurların söylediklerinin hukukla, anayasayla, seçim kanunlarıyla bir alakası olmadığını da söylemek istiyorum. Mesela nereye bakarak bunu söylüyorsunuz diye söylerseniz hadi bir örnek vereyim. Anayasanın yetmiş dokuzuncu maddesine göre seçimleri tamamen, seçimin sorumluluğu tamamen Yüksek Seçim Kurulu'ndadır. Seçim dediği Cumhurbaşkanlığı seçimi, yerel yönetim seçimi, parti içi seçiminden bahsetmiyor. Ama sanki o anayasanın yetmiş dokuzuncu maddesi kongreleri de içine alan bir şekilde söylüyor gibi söylüyor. Bu yanlış. Yine orada yanlış hatırlamıyorsam yirmi birinci madde atıfta bulunuyor dernekler kanununa. Yani yargının Hukuktan, kanundan alakasız bir şekilde bir yöntemle iş yaptığını söylemek çok zor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne sorarsanız sanki böyle oluyor. Ne yapalım? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ileri gelenleri bu kafayla devam ederse çok çok daha bu tabloları karşılarında görecekler. Onlar tam hukuk zemininde işleyen bir işi bu kadar sorgulayacağına gelip de kendi aktörlerini bu işle ilgili yanlış yapan aktörlerini sorgulamalarında fayda var diyor. Bakın çok güzel söylüyorsunuz.
Yani
Yani onlar yanlış bir şekilde, yanlış bir şekilde, yanlış bir şekilde sorguladıkları mahkemelerin dayanmış olduğu kanunları dışına çıkarak bu kanunları, bu hukuk zeminini tamamen yok saymak suretiyle, mahkeme kararını tamamen yok saymak suretiyle yeni bir iş kurmaya çalışıyorlar. İş yapmaya çalışıyorlar tam dediğiniz gibi.
şimdi il, il başkanı yok, ilçe başkanı yok, kongre yapıyor.
Dolayısıyla yani dolayısıyla C H P'nin yaptıklarının tutulacak hiçbir tarafı yok. Bunu anlayın. Çok güzel bir şey söylüyoruz. Ama neresi doğru ki? Tutulacak hiçbir tarafı yok. İnşallah tutulacak bir tarafı da olur ve onlar öyle bir zemine ulaşırlar diye temenni edelim. Çünkü Türkiye'de son sözüm şu, yetişmemiz gerekiyor. Son sözüm şu olsun. Türkiye'de birçok şey değişti. Neredeyse her şey değişti. Eski Türkiye yok. Gerçekten yeni Türkiye'deyiz biz ve çok şeyin değiştiğini görüyoruz. Ama değişmeyen bir şey varsa o da C H P. C H P'nin muhalefet anlayışı. İnşallah ya C H P bu milletin istediği gibi bir değişime, e, değişimi gerçekleştirir ya da inşallah C H P'nin yerine gerçekten Türkiye'nin hayrına, Türkiye'nin hukukunu koruyan, Türkiye'nin menfaatleri doğrultusunda iş yapan bir ikinci parti söz konusu olur diye temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum. Var olasınız arkadaşlar.